Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, günlerden Cuma, altı Kasım Cuma. E, bildiğiniz üzere ben e, Cuma, Cumartesi, Pazar e, kuponları veriyorum. Genelde üç gün boyunca kupon veriyorum. Diğer günlerde e, güzel maçlar olursa e, maç veriyorum. Başka türlü de maç vermiyorum arkadaşlar. Çünkü e, değmeyecek maçlar oluyor. Oranlar düşük oluyor. Zor maçlar oluyor. E, bildiğiniz üzere e, Cuma, Cumartesi, Pazar daha uygun maçlar olduğu için ben sizlere Cuma, Cumartesi, Pazar maçları veriyorum. E, bugün e, bülten güzel. Cuma günü maçları bayağı maç var. E, oynayabildiklerimizi oynayacağız arkadaşlar. Yine e, fazla maç vermeyeceğim. üç maç vereceğim. üç maçımız inşallah e, sebep e, sorunsuz gelme e, gelmesini diliyoruz. Hadi bakalım. Şöyle baktığımızda gerçekten e, güzel maçlar var. Oynanabilecek maçlar var. E, benim açımdan yani e, oynanabilecek güzel maçlar var. Şöyle Aberdeen e, Hibernian maçı var. E, İskoçya birinci Liginde karşılıklı e, oynadıkları zaman Aberdeen'in daha üstün bir e, performans sergilediğini görebiliyoruz. E, gol atıp gol yiyebilen bir takım Aberdeen. E, o yüzden şöyle baktığımızda Hibernian da e, ondan kalır bir hali yok. Yani genelde alt bitiyor durumları ama şöyle bir baktığımızda e, bir altmış beşlik gol var seçimini alabiliriz arkadaşlar. İlk maçımız Aberdeen Hibernian, e, İskoçya Süper Ligi'nden, Premier Ligi'nden e, karşılıklı gol var seçeneğini alıyoruz. bir altmış beşlik oranla çok güzel bir oran var. İkinci maçımıza geldiğimizde e, Türkiye Süper Lig'den e, Gaziantep e, Spor, e, Belediye Spor, e, Beşiktaş maçını bakıyoruz. E, genelde maçlarına bakalım şöyle bir. Genelde hep üst oluyor maçlar. E, bir maçı alt bitmiş. E, birkaç maçını var olarak bitirmişler. E, <clears throat> genelde hep beraberlik alan bir takım Antep beş e, maç üst üst, yani beş e, maçını beraberlikle bitirmiş. Beşiktaş ise bir maçını beraberlikle bitirmiş. iki mağlubiyet, üç galibiyet var. E, Antep'in ise bir galibiyet, beş beraberlik, bir mağlubiyeti var. Ben bu maçta hiç e, <clears throat> risk almak istemiyorum arkadaşlar. Direkt e, karşılıklı gol var. Bugün e, gol var üzerine gideceğiz herhalde. İki maçımızda e, gol var olarak aldık. Şöyle bir işaretleyelim takımlarımızı kime verdik? E, Aberdeen Hibernian e, ve Beşiktaş, e, Gaziantep Beşiktaş maçını aldık arkadaşlar. Şöyle baktığımızda e, Werder Bremen Köln maçı var. Werder Bremen Köln e, neden bu kadar e, yüksek oran verdiğini tam olarak çözmüş değilim e, Werder Bremen'e. Çok yüksek bir oran vermiş. Bu maçta da bir sıkıntı, yani bir şey olacak gibi geliyor bana. Bu yüzden de ben bu maça e, yine karşılıklı gol var seçimini almanızı öneriyorum arkadaşlar. yüzde yüz maç yoktur arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Kimse iddaanın <clears throat> sırrını çözemedi daha. O yüzden e, çözülecek de bir sır değil arkadaşlar. Bunlar artık e, maçlar e, güç olarak artık ayarlanmıyor. Sadece oran olarak ayarlanıyor. Orandan iyi gelir, yani oranlara bakarak oynamanız lazım. Artık takımların güçlerine bakarak oynamanıza e, gerek yok. Çünkü gerçekten iddaa girdiğinden beri e, böyle bir değişik değişik maçlar oluyor. E, en yani favori takımlar bile ne yenilebiliyor ya da berabere kalıyor. O yüzden oranlara bakıp da oynayın. E, bazı tüyolar vereceğim ilerleyen zamanlarda size. E, kendi yüzümü de göstereceğim. Ekipmanımızı da aldığımızda size bazı tüyolar da vereceğim iddaa ile ilgili. E, belki hepinizin bildiği, belki de bilmediği tüyolar. Şimdilik üç maç verdim arkadaşlar. Hatırlayalım bunları. Gaziantep Beşiktaş var. Werder Bremen Köln var. Aberdeen Hibernian maçını var olarak işaretledik. Cuma günü bültenimiz bu kadar. üç maç verdik. İnşallah hayırlısıyla gelecek. Hepinize iyi günler, hayırlı cumalar diliyorum.